UKOME'nin belirlediği ücretin üzerinde ödeme yapmayın. Büyük şehirlerde Ulaşım Koordinasyon Merkezi tarafından belirlenen servis ücreti fiyatları tavan fiyat olup ilan edilen ayı takip eden ayın başından itibaren uygulanır. Bu fiyatın üzerinde bir ücretlendirme yapılamaz. UKOME henüz yeni tarifeyi açıklamamış olup yeni tarife belirleninceye kadar en son açıklanan UKOME tarifesi geçerlidir. Veli ile yapılan sözleşmede UKOME fiyatlarının artması halinde servis ücretlerinin artacağına dair sözleşmede hüküm olsa bile UKOME fiyatının üzerinde bir fiyat uygulanamaz. Okul servis ücretlerine belirlenen tarifenin üzerinde bedel ödeyen tüm veliler o parayı geri alma hakkına sahiptir. Bu haklarını da on yıl boyunca kullanabilirler. Çünkü ortada hukuka aykırı sebepsiz bir zenginleşme söz konusudur. Veliler servis hizmeti aldığı işletmeye yazılı bildirimde bulunarak tarifenin üzerinde bedel ödemek istemediğini belirtmeli ve bir kopyasını da kendilerinde saklamalıdır. Çünkü sonrasında tüketici hakem heyetine başvurarak geri alabilirler. Bu hak on yıl boyunca kullanılabilir. Hakem heyetlerine başvurularda yüz kırk dokuz bin liraya kadar bedeller geri alınabilmektedir.